Üç tane kızı varmış. Tesadüf, kısmet bu ya. Üçünü de ardı ardına evlendirmiş. Yani birer arayla üçü de kızı evlendirilmiş. Aradan iki üç ay geçmiş. İki üç ay ya geçmiş ya geçmemiş. Kızların evine tek tek ziyarete gitmiş. Büyük, büyük kızın evine varmış, kapıyı çalmış, içeriye girmiş varmış. Kızım demiş hele bir çay koy. Ha, oturalım içelim gel dertleşelim demiş. Tamam demiş. Almış içeriye anasını bir çay koymuşlar. Dertleşiyorlar işte, anlat diyor ne var ne yok. Nasıl gidiyor? Evlilik hayatın nasıl? Havlimin nasıl? Çevrimin nasıl? Dingilin düzenin nasıl derken herifinle şu işini uğruyorsunuz diyor. Kız da diyor ki anne diyor işte haftada iki üç oluyor diyor. Tamam diyor. Oh oh oh. Peki peki. Kadın seviniyor, ağız kulak var mı? Çayını içiyor, iyi diyor. Haydi diyor ben gidiyorum. Nereye gidiyor? Ortanca kızın, kızın yanına gidecek ya, eve gidiyorum diyor. Tamam haydi. Avrat çıkıyor. Ortanca kızın evine varıyor ama avrat yürümüyor, adeta koşuyor, ayakları sırtına diyecek sevinçten. Tabii kızdan birinci kızdan havadisi aldı. İyi oralar tamam. Ortanca kızın evine varıyor, kapıyı çalıyor, kız şey, havluyu hayatı temizliyor, süpürüyor. İçeriye giriyor, varıyor. Hele bir gel bakalım bana bir ayran doldur. Hı. Oturalım dertleşelim diyor. Tamam diyor. Kız ayran doldurup geliyor, anasına veriyor. Anası soruyor, kızım diyor. Halimin çevrimin nasıl iyi, dingilin düzenin nasıl iyi, evlilik hayatın herifinle nasıl anlaşabiliyorsun? O anlaşmıyor diyor. Tamam şu işi ne oluyor? Anne diyor işte her gece bir kere olmuyor diyor. Oo tamam tamam diyor. Ortanca kız da o avradın ağzı kulaklarında. Tamam oh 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 peki. Tamam hadi ben gidiyorum diyor. Nereye? Eve gidiyorum diyor. Tamam. Oradan da alıyor iyi havadisi. Yola düşüyor. En küçük kızın evine gidecek. Öyle mi? Öyle haydi. Yolda varıyor. Uçarak gidiyor adeta kanatlanıyor. Havadisleri iyi ya. Tabii canım. Neyse oradan en küçük kızın evine varıyor. Kapıyı çalıyor. Kız varıyor içeride. Taze fasulye ayıklıyor. Getir de diyor ikimiz beraber gidelim. İyi hadi. Oturuyorlar taze fasulye ayaktan kan. Anası soruyor kızım diyor. Evlilik hayatı nasıl iyi diyor. Herifinle nasıl gidiyor? İyi gidiyor diyor. Şu işi ne oluyorsun, ne, ne oluyorsun diyor. Anne diyor on günde bir kere oluyor diyor. Nasıl diyor. Nasıl on günde bir kere oluyor? On günde bir kere oluyor diyor. Niye? Ya anne sorma diyor. Neyi sormayayım diyor. Ya işte sorma diyor. Kızım diyor siz daha dün evlendiniz. E, dört beş senelik evliymiş gibi. O neymiş öyle on günde bir, iki haftada bir. Lan e, aranız mı kötü diyor. Yok anne olur mu diyor. Neden peki diyor. Anne bir oluyor. E, kavuşana kadar aradan on gün geçiyor.